Birinci tura ekibimizden 4 erkekle birlikte katıldık.
Deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop up, I'm stainless steel. Go hard.
Çalışmalarımızı biraz daha hızlandırdık ve grubumuza ekstra elemanlarımızı katarak, dansçılarımızı katarak ikinci tura bomba gibi hazırlanıp şu an buradayız. Bu gece dansçılarımız yerinde duramayacak. Sahne, sahne arkası, sahne önü, sahne aşağısı her yeri kullanarak çok hiperaktif, çok yüksek enerjili bir şov yapacağız.
I'm going in.
Let's go! Hey! Let's go, let's go, let's go, let's go! Hey! Let's go, let's go, let's go, let's go! Hey! Let's go, let's go, let's go, let's go! Hey! Let's go, let's go, let's go, let's go! Smack my bitch up. Smack my bitch up.
And it goes a little something like this.
Check this out.
Yeah. What? Absolutely nothing. Uh-huh.
Get low when the whistle go. Get low when the whistle go.
Evet diyenler bire, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır.
İlk turda ne
Muhteşem ya.
Murat sen başla.
Ya gerçekten yani ilk turdan sonra üzerine koya koya gelmişsiniz. Sizi tebrik ediyorum ama öncelikle şu vatandaş var ya, şu kafasında bir şey var. Gel bakayım sen şöyle şuraya. Niye çıkartıyorsun? Çıkartma ya, Allah Allah. Muhteşemdi. Senin ismin ne?
He?
Adın ne adın?
Mustafa.
Mustafa. O hareketler neydi öyle ya? He? Müthiştin. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ya ben bayıldım çocuklar. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir konsept. Muhteşem Bravo.
Çok teşekkürler.
Ben şöyle hatırlıyorum sizi. İlk turda da bayağı iyiydiniz. Kaç evet aldınız?
3 evet bir hayır aldık. Eser Bey uyarı hayır vermişti bize.
Hadi canım. Uyarı mı? Bu grubun uyarılacak neyi var ya?
Yani şöyle hatırlatalım. Geçen seneden beri bizim esrarengezleşen artık yemek sözümüz kaldı. Ama biz şöyle bir şey hazırladık.
Evet.
Şimdi madem Eser Bey'in tenisi var,
Bir dakika, bir dakika. Pardon. Ben araya girmek istiyorum şu anda. Hakikaten bir şey çok merak ettim. Yani hafızamı şimdi zorlamaya çalışıyorum. Eser'in mutlaka sizinle yemek yiyeceğim dediği grup siz misiniz?
Evet.
Ben grubu çok sevdim.
Teşekkür ederiz.
Siz sahnede ne yapsanız ben izlerim. İkinci turda, finalde, final çıkışında, program çıkışında bu grupla buluşup bir yemek her şey olur. Helal olsun size. İyi ki buluşmuşsunuz.
İkinci sorum şu.
Sonra bir kez daha hatırlattığınızda yanlış hatırlamıyorsam bir daha konu geçti.
Evet.
Doğru. Sonra yine mi olmadı? Olmadı.
Maalesef.
Size mi yemek sözüm vardı benim?
Evet, geçen seneden beri bekliyoruz.
Tutmadı mı?
Maalesef.
Aa.
İnanamıyorum.
Onu biz ikinci turda hatırlattık.
Sonra ne dedi?
Finale çıktığında söz.
Hadi o zaman yemiştir herhalde. Yok herhalde.
Finalde de yemedik. Aşağıda bir kraker yedik. Sadece o.
Aa.
Bunun üzerine de size bir de hayır mı verdi? Sen plana, bak planı iyi anladın mı?
Evet, maalesef bir de hayır aldık. Anladım.
Adam yemek yememek için sizi ortadan kaldırmak istiyor.
Evet, geçen turda elemek istedi aslında bizi herhalde.
Evet. Biz de Eser'in gözüne gelsek yoktunuz. Düşünsene yemek olayı da olmayacak. Ve bu yüzleşmeyi yaşayamayacaktı. Evet Eser sendeyiz.
Ben diyetteyim. <laughs> Gerçekten böyle böyle engelleyebiliyorum.
Bir sene oldu.
Yok kardeşim, gerçekten size yemek sözüm var.
Evet.
Ve bunu artık yapalım yani. Sizin bir türlü vaktiniz olmuyor, bulamıyoruz bir doğru bir zaman.
Ben
Çünkü tam ben yemek yiyeceğim, siz İzmir'e geri dönmüş oluyorsunuz. O sıra ben orada şu suda...
Yemek sözünden kaç yarışmacı kaldı şu anda? İlk sözden. 3 falan kalmıştır zaten. Tabii canım.
Evet, ben işte tanıyamadığım için kime yemek ısmarlayacağımı
3-4 yarışmacımız var.
Grup değişmiş.
nereden bileyim ben abi? Başta söz verdiğim ekip yok. Hepiniz erkek oldunuz. O zaman çok kız vardı ekipte. Evet.
Ha.
Bak bak.
Şöyle bir ekip var.
Çok kız vardı o zaman iştahlanmıştı.
Estağfurullah. Adamlar da çok iyi.
Karnı acıkmıştı.
İştahlanmıştım değil. Ben bu ekip ilk çıktığımda şöyle bir cümle etmiştim, doğru mu? Grupta çok güzel kızlar var, o kadar yakışıklı erkekler yok demiştim.
Evet, doğrudur.
Yani zaten en başta söylemiştim onu. Sonra onlar,
Niyetin belliydi evet tamam. Niyetini anladık.
yemek yiyip
Anladık neden yemek yemek
Tamam tamam anlatma ya, tamam.
Onu anladık.
istediğini ya.
ondan sonra
Tamam haklı.
Tamam bizi ikna ettin o konuda.
onlar da dediler ki vay yakışıklı erkekler yok demek deyip daha yakışıklı erkekleri getirmişler gruba. Hepsi kaslı ve mesela az giyiniyorlar.
Ha.
Üstleri falan hani ne kadar memem gözükse kar yeleği giyiyorlar.
O yüzden onlar da artık yemek yiyecekleri kişileri değiştirecekler tabii ki.
Şimdi ben mesela bu kadar kaslı adamla niye yemek yiyeyim? Yani bana, yani niye kendimi kötü hissedeyim? Çünkü onlar yiyor, onlara vitamin oluyor, meme oluyor.
Ne oluyor?
Bana göbek oluyor, şey oluyor. Hani ben pardon değil, ben zaten batmışım, sen de üstüme bas.
Pardon.
Ne istiyorsun ya?
Evet, evet.
Bir şey söylemek istiyorum ben.
Söyle kardeşim.
Evet bir çözüm bulacak galiba.
Söyle.
Yoğunsunuz diye biz size gelelim dedik. Ve yemeği buraya getirdik.
Harbi mi?
Oba!
Evet.
Getirdik.
Buyurun. Sandalyeleri unutmadık.
Çok
Evet.
Abi benim yemek sözüm vardı, kaçıyorum ben.
Evet, alkışlarla.
Ya süpersin.
güzel.
Arkadaşlar bunu tabii ki de ben organize ettim, prodüksiyonla konuştum.
<laughs>
Ya bu çok iyi fikirmiş. Kim buldu bunu? Sen mi?
Evet.
Bana niye söylemiyorsun? Ben yapardım bunu ya. Dur geleyim ya. Çok iyi. Abi yemek sözüm var benim. Kendinize iyi bakın.
Abi önemli değil, takıl ya.
Yapacak bir şey yok. Afiyet olsun.
Kusura bakma kızların sayısı az ama idare edeceksin artık.
Ya bir şey diyorum, yanlış anlamayın arkadaşlar vallahi.
Yanlış mı?
Ya ne?
Kendi ağzını...
Alkışlarla Eser Bey'i sahneye alıyoruz.
Yanlış mı? Anlayacağımızı anladık.
Öyle mi verdik kendinizi? Arkadaşlar ne var yemekte?
Daha fena batamazdım.
Pilav, döner, patates salatası. Patates kızartması.
Döner var ya.
Pardon.
Gerçekten. Hadi buyurun lütfen. Çok tebrik ederiz.
Evet sabahtan ay dikkat eder.
Bu sahneye sadece yemek yemek için ilk defa çıkıyorum. Biz bayağı yiyeceğiz değil mi şu an?
Yani bir iki dakika yiyin bari.
Buyurun buyurun gel kardeşim. Çok güzel vallahi tebrik ederim.
Pilavdan tırtıkla.
Biri yer, birileri bakar mı oldu?
Biz beklerken acıkmıştık zaten.
Kardeşim tebrik ederim.
Bittik ya, çorbayla duruyoruz.
Çok tebrik ederim. İşte Eser Yenenler sözünde duruyor ve flash mob'da yemek yiyor arkadaşlar.
Bravo!
Adam, adam gibi adam.
Gerçekten Eser büyük vakit ayırdı yarışmacılara.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gel.
Bu dar zamanda mı?
Alp Kırşan.
Ya evet ya.
Abi lütfen, lütfen.
İşte halkın adamı Alp Kırşan.
Buyurun, teşekkür ederim. Afiyet olsun. Lütfen, lütfen, lütfen. Hizmette sınırı yok arkadaşlar, devam.
Halkın adamı. Halk adamı.
Alp gel ya, bir erkek eksikti gel.
Hayır, hayır. Eserin ayıbını ekipçe kapatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kusura bak.
Kardeşim afiyet olsun. Böyle bir şey yok, yiyoruz ya. Vallahi güzel.
<laughs> Tipe bak ya.
Allah döktüm.
Eser'deki rahatlık
Ya ben şeyi soracağım.
Genişlik.
helal olsun.
Kepek ekmeği alabilir miyim?
Hemen vereyim.
Pardon.
Eser bunu da yaptırdın ya.
Kepek ekmeği alabilir miyim? Bu...
Daha...
Evet, vakitten kazanma adına o sırada İzmir Flash Mob'un yüzdesini alıyoruz. Bakalım yüzde kaç evet demiş Eser Bey yemeğini yerken.
Yok yok, yüzde yüksek gelecek, hiç merak etme. Vay be. Adamsınız be. Kimde yemek yiyorum be? Yürü be. Helal olsun, kutluyorum.
Aa nasıl
Evet, %91 gerçekten çok iyi bir yüzde.
İşte bu.
Yarı finale göz kırpan bir yüzde.
Alp Kırşan'ın kusursuz hizmeti, sizin kusursuz dansınız, benim yemek yiyişimdeki estetik bu puanı getirdi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
O yüzden hepinizi tebrik ediyorum ve sizi inşallah bu sene finalde görmek istiyoruz arkadaşlar. Bu yemek hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Helal olsun. Bravo. Haka dansı mı yapacaksınız? Artık ben de flash mobum. Gel.
Ben de.
Toplan, toplan, toplan.
Aa.
Flash mob! Hey! İşte bu. Adamsınız. Görüşürüz. Vallahi.
Meksika restoranımızda da bekleriz.